Türkiye'de son yıllarda trafikteki yabancı plakalı araç sayısı dikkat çekici bir şekilde arttı. Özellikle M A ve M Z harf gruplarına sahip plakalar, Türk vatandaşlığı almış yabancı uyruklu insanların tercih ettiği tescil türleri arasında yer alıyor. M A ve M Z plakaları, Türkiye'de ikamet eden veya çalışan yabancıların yurt dışından getirdikleri araçlarını belirli koşullar altında tescil ettirmelerine olanak tanıyor. Bu plakalar sayesinde araç sahipleri Ö T V, K D V ve gümrük vergisi gibi mali yükümlülüklerden muaf tutuluyor. iki bin yirmi dört yılında trafiğe kaydı yapılan yabancı taşıt sayısı bir önceki yıla göre yüzde on üç buçuk artışla iki milyon beş yüz doksan sekiz bin sekiz yüz on altı olarak kaydedildi. İlgili kurumların bu artışı düzenli ve kontrollü bir şekilde yönetmeleri hem trafik güvenliği hem de vergi düzenlemeleri açısından büyük önem taşıyor.